Sevgili kursiyerler, sevgili öğrencilerimiz, ben Erdal Hoca, Karataş Sürücü Kursu'ndan Erdal Hoca. Arkadaşlar, şimdi yeni bir yönetmelik geldi. Yani yarından itibaren bu yönetmelik uyacak. Şimdi bizim bir tane normalde güzergahımız vardı Karataş'ta. İkinci bir güzergah daha yaptılar. Ben şimdi o güzergahı size tanıtacağım. Bundan sonra başlama noktamız Milli Eğitim'i görüyorsunuz değil mi? Milli Eğitim'in buradan başlıyoruz. Tam sol yapıp U çekeceğiz. Tam sol yapıp U çekeceğiz arkadaşlar. Yani bu U'yu yapmamızın sebebi de arkadaşlar yeni gelen kural. Burada U yapıp devam ediyoruz. Evet, yeni güzergahı tanıtıyorum size. <coughs> Bir dakika, emniyet kemerimizi takmamışız. Evet arkadaşlar, pardon, özür dileriz. Evet, yeni güzergahımızı tanıtıyoruz arkadaşlar şimdi size. Işıklara geldik. Normal öbür birinci güzergaha gider gibi ışıklarda sol sinyalimizi verdik. Bakın, ışıklarda sol sinyalimizi verdik. Normal güzergaha gidiyormuş gibi gideceğiz. Evet, bu dediğim yeni yönetmelik yarından itibaren artık şeye geçiyor, uygulamaya geçiyor. Bundan sonra kursiyerler bir güzergah değil, iki güzergah ezberleyecekler. Evet, yanlış duymadınız. İki güzergah ezberleyecekler. Şimdi biz yeni gelen ikinci güzergahı, evet, ışıklardan sola döndük arkadaşlar. Işıklardan sola döndükten sonra yine başlangıç noktamızda rampamız vardı ya. Sağ sinyalle rampaya yanaşıyoruz. Şöyle. <coughs> Sağ sinyalle rampaya yanaşıyoruz. Burada rampayı yaptıktan sonra rampa yerimiz aynı, değişmedi. Rampayı yaptıktan sonra sol sinyalle kalkışımızı yaptık arkadaşlar. Şeridimize girdik. Şimdi ikinci güzergaha dönmek üzere sağ sinyali veriyoruz. Yani <coughs> Karataş'taki TEDAŞ binası. Bakın, Karataş'taki TEDAŞ binasından sağa döndük. Cezaevi yoluna doğru gidiyoruz. Cezaevi İMKB okulu var. Bakın arkadaşlar. İMKB okulu var. Cezaevi. O yola girdik. Bu yolda yine aynı şekilde 3. vites 50 hız limitiyle 3. vites 50 hız limitiyle devam ediyoruz. Tabi buralar biraz virajlı.
Dönüşümüzü yaptık. Tabii ben şimdi video çektiğim için biraz hızlı gidiyorum. Yolu size göstermek için yeni güzergahı. Evet. Şimdi sol tarafta İMKB var. Bakın İMKB okulu var, lisesi var. Onun yanında adliye var. Evet, bu yoldan devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı uzun bir yol arkadaşlar. Sağ olsunlar Milli Eğitim ikinci güzergah olarak burayı belirlemiş. Sol tarafta cezaevi var. Kadın cezaevi görüyorsunuz. Devam ediyoruz tabi, durmuyoruz. Tabi yollar biraz burada bozuk. Elektrik çalışmaları falan olduğundan dolayı kesilmiş ama kapanmamış yollar. Devam ediyoruz. Yazlık sitelere doğru. Evet, yazlık sitelere doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yollar burada biraz bozuk. Ta ki arkadaşlar nereye kadar gidiyoruz? Sağ tarafta, ileride sağ tarafta Filika Restoran var. Bakın. Sağ tarafta ileride Filika Restoran var. <coughs> Bu Filika Restorant'ın tabelasına geliyoruz. Sağ sinyalimizi verip buradan şu görmüş olduğunuz daracık yola girdik. Şöyle arabanın burnunu Filika Restorant'a doğru dönderdik. Buradan tekrar sol sinyali verip bakın U dönüş yapacağız. Arabamızın burnunu görüyorsunuz. Yavaş yavaş burada trafik hızlı akıyor. Yavaş yavaş U dönüşümüzü Filika Restorant'tan yaptık. Tekrardan geldiğimiz güzergaha doğru, geldiğimiz yere doğru devam ediyoruz. Yani <clears throat> cezaevi yoluna doğru, TEDAŞ'a doğru döndük. Tekrardan yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii de ben dediğim gibi şu an çekim yaptığım için biraz hızlı gidiyorum. Tabii bu normalde bu yolda 50'yi geçmeyeceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi sağ taraf cezaevi. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar.
<coughs> Bu arada süre 40 dakikaya uzatıldı. 40 dakika içerisinde bunu yapmamız gerekiyor. Bu arada şöyle bir şey var. İkinci güzergahı kullanan arkadaşlar, ikinci güzergahı kullanan kursiyerler birinci güzergahtaki gibi Karataş'ın çıkışına kadar gitmeyecek. Daha erken bir yerden dönüş yapacak. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu yol biraz tehlikeli. Nasıl bu yolu belirlemişler? Biz de akıl sır erdiremedik. Yaz günü, özellikle yaz ayında buradan sitelere giden çok arkadaşımız olacak. Çok insanlar olacak. Evet. Buradan devam ettik arkadaşlar. Şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz. TEDAŞ'a geldik. Arkadaşlar burada dururken rampada durmuyoruz. Bakın, rampada durmuyoruz. Arabanın önünü, arabanın burnunu çıkarıp şurada TEDAŞ'ın burada kapısında bakın. TEDAŞ'ın kapısında duruyoruz. Durduktan sonra sol tarafa bakıyoruz. Sol taraftan trafikten eğer araç gelmiyorsa yolumuza devam ediyoruz. Döndük. Döndükten sonra TEDAŞ'ı geçer geçmez, TEDAŞ'ı geçer geçmez hemen burada önce ani fren yapıyoruz. Bakın, ani fren yaptık. Sonra 25 metre geri geri belediye ile TEDAŞ'ın arası. Belediye ile TEDAŞ'ın arası <clears throat> 25 metremizi de yaptık. Yani 25 metreyi de buraya aldılar arkadaşlar. 25 metre buraya aldılar. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Karataş'ın çıkışına doğru tekrardan. Dediğim gibi ikinci güzergahı kullanacak arkadaşlar Karataş'ın çıkışına kadar gitmeyecek arkadaşlar. Onu da göstereceğiz şimdi. Solda tabi petrol ofisi. Geldik. Şurada sağ tarafta belediyeye ait mezarlık var. Bakın. Pardon. Mezarlık var ve belediyeye ait Fen İşleri Müdürlüğü var. Buraya geldik. Sağ tarafta Adana 48 yazısı var arkadaşlar. Bakın. Sağ tarafta Adana 48 yazısı var. Tabi bura tehlikeli olduğu için geçemiyoruz. Beklemek zorundayız. Adana 48 yazısına geçer geçmez bir kavşağımız var arkadaşlar. Biraz geç kaldık.
Evet, sol sinyali verdik. Adana 48 yazısını geçtik. Bakın burası Fen İşleri'nin ilk giriş kapısı. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer kapı değil. Diğer kapı mezarlık. Burası giriş kapısı. Buradan dönüşümüzü yaptık. Dönüşümüzü yaptık. Durduk. Sağa kontrol ediyoruz. Tekrardan. Döndükten sonra hareket ediyoruz arkadaşlar. Tabi bu dediğim gibi ikinci güzergahı kullanacak olan arkadaşlar için geçerli. <coughs> İkinci güzergahı kullanacak olan arkadaşlar için geçerli. Birinci güzergah aynı. Değişen bir şey yok. Yine L parkımız ve paralel parkımız aynı yerde. Onda bir değişiklik yok arkadaşlar. Evet, buraya geldik. Petrol ofisinin buraya geldik arkadaşlar. Burada sağ sinyalimizi verdik. Sağ sinyalimizi verdik. L parka doğru gidiyoruz. Tabii L parkımızı yapmış olarak farz ediyoruz. Burada durduk. Yine L parkımıza girdik. Yani L parkımızı yapmış farz ediyoruz. Buradan çıktıktan sonra yine paralel parka gidiyoruz. Paralel parkı da yaptığımızı farz ediyoruz. Yani yapmaya gerek yok. Yani bilin istedim sadece. Paralel parkı da yaptığımız zaman arkadaşlar yine aynı şekilde ışıklara kadar gidiyoruz. Işıklara kadar gidiyoruz arkadaşlar. Işıklara kadar gidiyoruz. Gidelim bakın. Evet, biliyorsunuz zaten Karataş'ta bir tane ışık var. Çıkarken oradan çıkıyoruz. Girerken de yine ışıklardan sağa girip Milli Eğitim'in önüne doğru gideceğiz şimdi. Evet. Geldik. Arkadaşlar bakın şimdi yaya geçidinde biri varsa duracaksınız. Yaya geçidinde biri varsa arkadaşlar döndükten sonra duracaksınız. Sebebi bakın orada yayaya yeşil ışık yanıyor. Durmak zorundasınız. Neyse buradan şimdi hareket ettik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine sağ sinyalinizi verip bakın pazar günü burada araba olmaz arkadaşlar. Pazar günü burada araba olmaz. Sağ sinyalinizi veriyorsunuz ve sınavınızı burada sağ tarafta yine Milli Eğitim'in önünde bitiriyorsunuz. Sınavı bitirdikten sonra diğer bir aday, yani ikinci güzergaha gidecek aday Pardon, birinci ve ikinci güzergaha gidecek arkadaşlar artık şu karşı taraftan değil de buradan, yani Milli Eğitim'in önünden U çekip sınavına başlayacak. Herkese iyi günler, kolay gelsin arkadaşlar. Allah kolaylık versin diyelim. Ben Erdal Hoca. Sevgiler, saygılar hepinize.